Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle ders çalışacağım. Bir de düz mü yazsam acaba? Ama bence anlaşılıyor. Yani bugün, yani bugün değil, dün 9-10 civarı 500 abone. <laughs> Niye bu kadar heyecanlandım? 500 abone. Kanal 500 abone oldu. Tamam. Tam 503 falan. Ama <laughs> kırmızı. Bugünlerden işte 28 Nisan. Bugünlerden 28 Nisan. <laughs> Oo, bir dakika, niye böyle oldu? 500 aboneye özel biraz süslendim. <laughs> Ne kadar süslenebilirsin artık. Ve pijama dışında bir şey giydim sonunda. <laughs> Kırmızı. Yine de bir şeyler çözeyim, bir şeyler çalışayım. Yarın Özlebir'in AYT denemesine gireceğiz. Bir dakika, ben bir doğrulayayım. Evet, yarın Özlebir AYT var. Sonuçlarım güzel gelsin istiyorum. Küp açılımını bilmediğim için, kökler toplamı formülünü ve kökler çarpımı formülünü bilmediğim için çok fazla soru kaybettim. Bunları artık ezberlemek istiyorum, bilmek istiyorum ve bunlardan dolayı kaybettiğim sorulara üzülmek istemiyorum. Ya bu ne böyle, böyle basın toplantısı gibi oldu. Bugün AYT matematik çalışacağız. Nasıl çalışacağımızı anlatayım. Ben biliyor muyum ki <laughs> anlatacağım, bir dakika. Geçmiş AYT denemelerimdeki hatalarıma biraz bakabilirim, göz gezdirebilirim. Ya bilmiyorum, bir dakika, şu an aşırı... Bir dakika. <laughs> AYT denemesi buldum. Benim özenle çözdüğüm denemeleri alayım. Gerçekten hatalarımı falan bulayım. Neyi çözemiyorum diye bir karşılaştırayım istedim. Tam puan var. Olur. <laughs> Bu ne? 3D var. OKS mi bu? Neyse, bir de bu var. Logaritmada artık işlem hatası yapmak istemiyorum. Lütfen rica ediyorum, ne olur. Bunları biraz şey yapacağım. Ne yapacağım? Analizleyeceğim. Analizlemek. Analizlemek. Okey. Analizleyeceğim. Maksimum kapasitede çalıştım. Bayağı matematik kuralları öğrendim. Yani tek tek not alıyorum. Şimdi bir saat falan oldu. 1,5 saat oldu. Biraz asla geri dönmeyeceğim bir molaya gideyim. Yani ışık da mola ver diyor. İnanılmaz. Neyse. Karanlık kapatayım bu videoyu. Ve 500 abone. Teşekkür ederim. Bir dakika, flash açayım bari kendime.
Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Hocam elektrikler ders çalışamadım. Neyse, bırak şakayı. Ben yine devam edeceğim moladan sonra. Şu makyajımı temizlemek istiyorum. Çok büyük geldi bana. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Teşekkürler. 500 abone. Teşekkür ederim. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.